Yani hiç yoktan yere iş açtım başımıza. Çarşıda bir sürü işim vardı, bir de seninle uğraşacağım. Oldu olacak, bir de götürürüm seni yemeğe, yemek ısmarlarım sana, olur değil mi? Heh, olur, tabii ayıp ettin. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya.
Ula Dursun.
He?
O kucağındaki nedir ula?
Horoz.
Horoz.
He, bizim evdeki horoz vardı ya.
He?
Odu da.
Nereye kesmeye mi getiriyorsun hani?
Yok, çarşıya götürüyorum onu.
Satacaksın değil mi?
Yok yok, satmayacağım onu ya. Niye satayım onu?
Ya niye getiriyorsun onu çarşıya?
Tamire götürüyorum.
Nereye getiriyorsun?
Tamire, tamire.
Tamire mi?
He.
Hayrola yani?
Ya şu bu bir haftadır bazen bir saat geri kalıyor, bazen bir saat ileri gidiyor. Yani bir türlü ayarı tutmayı. Ben de götürürüm onu tamire. Belki tamir ederler onu.
Nasıl?
Ya yok böyle bir şey ya. Ya bütün aksilikler hep beni mi bulacak ya? Ya deli olacağım ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Ya bir işim de rast gitsin ya. Bir işim de yolunda gitsin ya.
Ulan ne oldu, ne bağırıyorsun?
Ya nasıl bağırmayayım? Ben bağırmayayım da kim bağırsın ya?
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ya başıma gelenlerden senin haberin yok da.
Ne geldi başına, bir anlat bakayım.
Ya sabah kahvaltı yapıyorduk. Karı tutturdu belki. Ya orada şey, bizim uçurumun başında bir tane büyük cürcan ağacımız var ya.
Evet.
Onu kesmedin, onu kesmedin. Yahu karı, müsait olduğum zaman gider keserim derim o. Yok, evde boş boş oturuyorsun, git onu kes. Dedim o zaman haydi gidelim keselim onu.
He?
Neyse aldım ben ağaç motorunu. Bir tane de büyük halat aldım. Karıya dedim ki haydi gidelim. Gittik. Şimdi ben onu kestiğim zaman o uçurumdan aşağı yuvarlanacak ya.
Evet.
Dedim ki bağlayayım halatı dedim karının beline. Gittim ebi ucunu da bağladım güzelce ağaca. Karıya da bak tembih ederim o. Diyorum ki bak bu ağacı ben kestiğim zaman bu ağaç aşağı doğru gider. Bunu çek yukarı.
Bir tarafını da karıya mı bağladın?
Ya tabii canım tutsun onu deyine de ip elinden sıyırmasın çıkmasın deyine.
He? Ha, anladım, anladım.
Neyse önce güzelce bir kapak aldım şeyden, cürcenden.
He?
Alt tarafından bir kapak aldım. Ondan sonra gırrrr diye şey yaptım. Ağaç yıkılmaya başladığı zaman ağaç uçurumda karı da peşine uçtu.
Ha, karı lan ağaç uçurumdan aşağı.
Doğru aşağı yirmi boyladılar canım ya. Yo, yo, yok böyle bir şey diyorum sana da ya. Ya elli defa diyorum o ya. Ya bunu sıkı tut diyorum sana. Bu ağaç aşağı gidecek. Yok.
Ulan desene ya, sana çok büyük iş oldu. Ulan Ya lan ne yapacaksın şimdi sen? O zaman senin için bu kış biraz zor geçecek galiba.
Ya herhalde zor geçer Temel ya. Böyle akılsız karın olursa herhalde kışın zor geçer ya. Orada en az üç ton odun vardı. Ben bu kış ne yakacağım?
Nasıl?
Merhabalar.
Merhaba torunum.
Temel Bey.
Benim buyurun.
Ben gazeteciyim. Bir araştırma yapıyordum da.
Ha, güzel.
Sizin köyünüzden geçerken böyle çok ilginç bir olayla karşılaştım.
Hayırdır, nasıl bir ilginç yani?
Ya sizin evin oradan geçiyordum. Şu karşıdaki ev sizin değil mi?
Benim benim evimdir ha.
He, bağ evi.
Ha.
Ee, bahçesinde şey var. Bir tane böyle taş, değirmen gibi bir şey var. Etrafında bir eşek dönüyor.
Ha, ha. Evet.
Ya ben onu ilk defa görüyorum. Yani orada anlayamadığım bir şey var. Kocaman bir taş var. İçinde bir şeyler öğütüyorsunuz herhalde.
Aha.
Yalnız ona bir eşek bağlamışsınız.
Hı hı.
Eşeğin de böyle gözleri bağlı. Yani bu hayvan haklarına falan aykırı değil mi? Yani eşeğe yazık değil mi?
Ha bak şimdi. O dediğin şey nedir biliyor musun?
Ne?
Şimdi ona şey, düven derler. Ne demektir bu?
Yani ne işe yarıyor?
Ha. Şimdi o <clears throat> buğdayları saplarından ayırır o dediğin taş. Anladın mı?
Hmm.
Öyle bir dibinde de böyle bir tahta vardır. O tahtaya da böyle taşlar çakılıdır. Şimdi bu eşek döndükçe o çakılı taşlar buğdayları saplarından ayırır, anlıyor musun?
Ya bayağı aslında yani eski zamanlarda teknolojik bir şey yani.
Tabii, tabii. Herhalde, herhalde.
E peki eşeğin gözlerini niye bağladınız?
Ha, şimdi eşeğin gözleri niye bağlayarız? Eşek böyle yani düz gittiğini zannetsin diye. Eğer gözleri açık olursa eşeğin döndükçe eşeğin başı döner. Onun için gözlerini bağlayarız ki düz gittiğini zannetsin. Ha.
Ha, eşek döndüğünü anlamıyor o zaman. Hep düz gittiğini zannediyor.
Ha. Tabii tabii. Ha.
E peki o boğazına bir çan takmışsınız böyle zangur zungur zangur zungur sallanıyor.
Şimdi o da nedir biliyor musun? Şimdi eşek döndükçe o çan çalar, anladın mı?
Ha?
He. Eşek durduğu zaman çan sesi kesilir. Ha, o zaman anlarız onu ki eşek durdu yani.
E peki bir şey soracağım.
Ha.
Eşek durdu.
Ha.
Kafasını da sağa sola sürekli sallay. Onu nasıl anlayacaksınız peki?
O buralarda öyle senin gibi akıllı eşeği nerede bulacak?
Ha?
Oo, ulan Dursun bir gel bakayım.
Ula ben de sağa geliyordum zaten.
<laughs> Hey hey gel bakalım ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, otur bakalım ya.
Ne haber?
İyi ya, böyle serinleniyorum ha burada.
He. Maşallah bu sefer fazla bir şey yoksa.
Nasıl yani?
Ne bileyim yani üstünde yara bere iz böyle çürük çarık hiçbir şey yok.
Ne lan, niye üstüme yara pere çürük çarık olacak? Yani nereden çıktı şimdi bu iş ya?
Ya sen yengemle ne zaman kapışsan muhakkak bir yerden bir darbe alıyordun da oğa baktım yani bir şey yok üstüne.
Ha sen şimdi kendinle beni karıştırdın yani.
Ya kendimle ne karıştıracağım seni? Ben seni bilmez miyim? Her hafta muhakkak yani bir yolunu bulursun yengemle kapışırsınız yani.
Ne alakası var kardeşim şimdi ya? Allah Allah.
E bunda da darbeyi alan sen oluyorsun ama bu sefer yırtmışsın yani, aferin helal olsun. Demek ki yani yavaş yavaş işi öğreniyorsun.
Tövbe estağfurullah ya. Dediğin kelimelere bak kardeşim ya.
Ya daha dün akşam duydum yani ben ta evde eve geldi o ses. Yani bir gürültü koptu sizin eve yani. Kesin gene kapışmışsınızdır.
La yok yok.
Neydi o?
Yengen yengen benim paltoyu merdivenden yuvarladı.
Yani öyle bir şey de ki ben de inanayım yani. O paltodan mı o kadar ses çıktı?
E ben de iziniydim de.
He?
Oo, ula Dursun bir gel bakayım.
Ula ben de sağa geliyordum zaten.
He mi?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, gel otur bakayım ya.
Ne haber, ne edersin?
Hey böyle oturdum abi da serinleniyorum.
Bu sefer ucuz atlatmışsın he?
Ne?
Üstünde yara bere yok.
Hayırdır ne? Yara mı olması lazım?
E dedim herhalde gene dün akşam yengeyle kapıştın ama bu sefer ucuz atlatmışsın hakikaten.
Sen herhalde kendinle karıştırıyorsun beni.
Ya ya bırak bunları bana anlatma yani. Ben bilirim yani sen her hafta yengemle böyle kapışmadan olmaz. E bu kapışmanın neticesinde de yani yara alan sen oluyorsun.
Ya bırak ha işleri ya, bırak ha işleri ya.
E peki o dün akşam evde bir gürültü patırtı koptu, bir ses geldi benim eve. Neydi o?
Ya o e, yengen paltomu merdivenden yuvarladı, anlıyor musun?
Yengem paltonu merdivenden yuvarladı.
<laughs>
Ya. Ya öyle birine de bunu ki yani ben de buğa inanayım. Yani şimdi yengem paltoyu yuvarladı, öyle de ses çıktı bundan değil mi?
E ben de iziniydim de. <laughs>
<laughs> Şimdi ne olacak bu? <laughs>
Bu ne olacak? Böyle olur abi. <laughs> Sıkıntı yok.
Bu şimdi hangi taraftan olacak?
Oldu bu.
<laughs> Oraya mı buraya mı?
İki tarafa da olur abi.
He?
İki tarafa da olur.
İki tarafa da olur değil mi?
Çok hoştu ya diyaloglar.
Alay abi bir gülmeyle başlayayım dedi ki son, <laughs> sonunu getiremedi. <laughs> Evet.
<clears throat> Baştan mı alacak?
Baş kısmı çok güzeldi ama aynısı olur herhalde.
Baştan alıyorum.
Ha?
Yok abi yok yok. Bu memlekette var ya daha yaşanmaz yani.
Ne oldu? Hayırdır?
Ya abi sorma başıma gelenleri ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne haber?
İyi. Senden ne haber?
Ya ne olsun ha böyle? Dolaşıp duruyorum işte ya.
Abi üç gündür aramadığım yer kalmadı. Şerefsizin bir tanesi gece girmiş ahıra, keçimi çalmış. Ya böyle bir şey var mı ya? Ya bu köyün içine yabancı gelmez. Yani bu keçiyi aramadığım yer yok. Aha, halen daha şimdi derelerden yukarı funduklukları ararım olur ya. Belki yani çıkmış gitmiştir diye ama yani kapalıydı ahır yani. Yok abi yok ya. İnsanlık diye bir şey kalmamış ya. Gül gibi keçimi çaldılar ya. Uf. Ne yapayım ben şimdi İbrahim abi?
Aramaya devam edeceksin.
Abi aramaya devam edeceksin de evde çocuklar aç. Yani benim bütün geçim kaynağım bu keçiydi. Yani ben bu keçiden hiç abartısız günde on beş kilo süt alıyordum. Yani on beş kilo süt dediğinde yani bu keçi sütü olduğu için yani yağımı ondan yapardım, peynirimi ondan yapardım, yoğurdumu ondan yapardım. Yani bütün evin mutfağı o keçiydi. Yani on beş kilo süt veren keçiden ben şu anda mahrumum ya. Şerefsizin biri girmiş çalmış onu yani. Yok.
Ulan bana bak. Lan sen ne kadar terbiyesiz adamsın ya. Ne kadar şerefsiz bir adamsın. Ne kadar yalancı bir adamsın lan sen ya.
Ben.
He sen sen he.
Ne biçim konuşuyorsun ya? Sen benim ne yalanımı gördün?
Ulan terbiyesiz herif be. O keçi üç gündür benim ahırdadı da bir kilo süt aldığımız yok. Utanmaz rezil terbiyesiz adam be.
Temelimize ne haber?
Hey hey bir gel bakalım ya.
<laughs> Ne var ne yok?
Hey hey. Çok iyi çok iyi. Nereden çalıyorsun hep kolların yüzün hep yanmış böyle.
Yeni işe başladım ya. Bu da pişe miydi?
Ya ne, ne, ne işine başladın?
Yahu hav plaja bekçi olarak aldılar beni de.
Ha plajda pekçilik yapıyorsun değil mi? Ha böyle ya pekçilik mi öyle çan kurtaran filan mı?
He. Yok yok, şu anda zaten denize girmek yasak ya.
Ha doğru ula doğru doğru.
E ben sadece yani pekçilik, yani oranın güvenliğini sağlayırım. Kimse denize girmesin, bilmem ne etmesin. Ama var ya böyle görmüyor musun? Biber gibi yandım ya. Daha da herhalde yanarım herhalde.
Ha. Kolay bir şey değil tabi, deniz kıyında duruyorsun devamlı ya.
E tabii sen ha burada böyle damın altında dur anasını satayım. Biz orada yanayırız.
Ee, benim mekanım burası. Ya görmeyeyim şunu yani. Kocaman mekan işte da. Mekanı beklemek lazım.
E tabii ara,
Sen orada bak pekçilik yapıyorsun, ben de mekanı bekliyorum da.
e arada bir de çay dersin bana herhalde.
Ha bir çay, o çay lafı olmaz. Onu derik sana. He, daha ne var ne yok.
Eh, vallahi
Peki böyle kaçak macak plaja giren oluyor mu yani böyle kaçak olarak?
ya temelimize beni niye oraya aldılar? He?
Demek kaçak macak var yani.
Ya var da ya benden kaçmaz yani.
Ha. O senden kaçması mümkün değil.
Yani öyle bir şey olduğu zaman ben anında yakalarım yani. Ve hiç hiç affetmem yani.
Ha.
Benim gözümden böyle hiç kaçmaz öyle şeyler.
Ee.
Mesela bak dün öyle kıyı bir yerde duruyorum. Acayip güneş var.
Ha.
Normalde yani plajın hep bir tarafından bir tarafına böyle gider gelirim. Öyle kenarda oturmuşum.
Kaç defa gidip geliyorsun akşama kadar?
Ya artık yani kaç defa olursa beş, altı, on hiç fark etmez.
Ha. Ha, anladım.
Ama mesela çok yorulduğum zaman öyle kenarda oturuyorum. Beni görmediler. Baktım bir araba böyle plaja doğru yanaştı, böyle kıyıya doğru böyle arabasını park etti.
Ha.
İçinden de böyle üç tane genç bayan çıktı.
He.
Ha böyle sağlarına sollarına bir baktılar. Kimseyi de göremediler ya. Bir tanesi hemen böyle üstünü müstünü çıkardı. Denize doğru böyle fora. Hiç böyle mayo mayo bikini giymeden yani.
Hiç, hiçbir şey üstünde yok.
He, bildiğin gibi değil. Tam böyle adımını denize ataydı. Fırr fırr başladım düdük öttürmeye. Kız öyle bir fren koydu ki bütün balataları yaktı. Döndü arkasını. Beni görünce var ya oldu böyle kıpkırmızı. Hemen attı kendini arabanın içine.
Ya senin şimdi yaptığın iş miydi yani?
Niye?
O kızcağızı orada utandırdın. Yani orada soyunmadan önce niye uyarmayasın onu da? Soyunduktan sonra uyarıyorsun onu.
Ya Temel emice denize girmek yasaktı, soyunmak yasak değil ki orada.
Nasıl? Malta eriği. Bazı yerlerde Malta eriği derler işte ne bileyim.
Malteri diyen çok azdır da orijinal adı Malteri. Bazı yerde muş derler.
Muş, bizim orada muşmul.
Mu, mu, muş mu <laughs> muş mu?
He, sarı muşmul.
<laughs> Onun için mi derler?
Bu, bu nasıl oldu biliyor musun? <clears throat> Geçen yıl işte balkondaydım işte Çekirdekleri attım bahçeye ben.
Onlardan mı bitti?
Bu onlardan arka bahçede üç tane, bunlar üç taneydiler.
İnanmıyorum.
Birini söktüm getirdim buraya. Öbürleri de hanım bilmiyorum kime birisine ver.
Peki acaba şey olacak mı abi? Bu aşı gerektirecek mi?
Bu bilmiyorum aşı gerektiriyor.
Yok, gerek.
Aşı gerektirmez bu ya.
Ha o çekirdeğinden olduğu gibi oluyor yani.
Aynen oluyor.
He, çekirdeğinden olduğu gibi oluyor.
Vallahi Alay abi, Allah ağzının tadını bozmasın. Deniz kapının dibinde. Orman bir adım yakınında.
Aynen.
Köyün içindesin. Ne mutlu sana.
Temiz hava, bol güneş.
Ne mutlu sana.
Vallahi ben şöyle derim, Allah herkese nasip etsin diyorum.
Amin, amin, amin.
Bak şimdi burada bak, buralar bunlar mandalina, beş tane mandalina orada. Ben burada limon diktim.
O limonun yaprağı biraz daha mı kalın?
Bu limon tabii yap, limonun yaprağı biraz daha farklı olur tabii.
Dikenlidir o ya.
Yani farklı bir dikeni de var. Burada bak şey var.
Bütün limonlarda diken var mı?
Var.
Ha.
Bak burada şey var. Çok meşhur, meşhur bizim. Bak buraya kumgat. Çok bunun e, faydaları falan böyle şeye.
Sefer abinin bahçesinde var. Biraz sonra onu baştan sona kadar işleyeceğiz.
Ha, Sefer abinin bahçesinde bunun daha büyüğü var, tamam mı?
Alay.
Daha büyüğü var.
Bunun yaprağından reçel olur mu?
Olmaz oğlum, bunun esas yaprağından reçel olur. Bundan reçel olmaz. <laughs> Senin yine yaprakları mı kaldı yoksa?
Me
Yaprakları da aldı benimkinde.
Meyvesini almış götürmüşler.
Ben de soruyorum sana.
Üzerine meyve kalmamış. O da şimdi diyor ki acaba yaprağından reçel olur mu en azından.
Neyse birazdan zaten orada, Sefer abinin oraya gideceğiz. Bak varsa tamamen toplarız onu da yaprağını bırakarız. Yaprakları bırakarız ona. O kara yemiş.
Üzerinde çiçek gördüm onun abi ya.
Çiçek var var bak çiçek var.
Var abi. Şimdi olmaz diyorsun, al. Al.
Ha, açan var. Benim karayemiş vardı.
Bak.
Baksana bunlar da gene çiçeği.
Evet.
Yabani şey de değil yani, böyle yalancı bir çiçek de değil. Kokusu da var. Karayemiş biliyorsun çok güzel kokar.
Yani yani. Buraya şey diktim. Ee, bak buraya koca yemiş diktim. Hani hani sen ağaca çıkıp da sırt üstü yere düşmüştün ya.
Ha benim meşhur ağacım.
Koca yemiş burada diktim. Bu neydi hanım? Ne? Dil bağrıymış.
Fil bağırır.
Bir bağırı.
Bağırırsa bağırır da aynı bunun yaprakları erik gibi ya. Uzaktan ben erik zan.
Ya ben şu...
Alay abi. Uzun uzun lafın kısası yani Allah ağzının tadını bozmasın.
Vallahi böyle bir...
Karasu'da Manavpınar'ında evi yaptırdın.
Evet.
Allah'ın izniyle. Bahçenin düzenlemesini de yaptın. Bundan sonra herhalde buradasın.
Vallahi e, bu kışın zaten e, yazın buradaydık. E, hanımla bir sözleştik. Dedik işte bu işte bu hastalık olayı işte bu koronadan dolayı dedik İstanbul'a gitmeyelim, bu kışın burada kalalım.
Koronadan dolayı.
Öyle bir karar aldık ve bu, bu kışın buradayız. İstanbul'a gitmeyi düşünmüyorum.
Burada doğalgaz yok ama değil mi? Soba şey
Yok burada doğalgaz yok. Burada tamamen e, işte doğal e, kuzine var.
kuzine, ku, kuzine. Oh.
Kuzine kurmuşum.
Oh.
Kuzine de kafamıza göre işte fırınında yani E, <clears throat> ne canın ne istiyor? At fırına işte.
Altına patates, üstüne kestane fındık.
Yani.
Oh.
Ya, o tip şeyleri de tabii kuzuna da yapar. Köylerde yaşam büyük şehirlere göre daha rahat. Yani korunma babında diyorum yani buralarda daha rahat.
Ya tabii abi tabii.
Büyük, büyük şehirlere gittiğin zaman belki sende yoktur.
Ya
Karşıda muhabbet ettiğin insanda oluyor. Her taraf kıpkırmızı. Ha buralarda, buralarda yok mu?
ya tabii canım.
Buralarda da var.
Ama burada kendini daha çok böyle e, koruyabiliyorsun.
Ya burada tabii koruyabiliyorsun. Mesela burada mesela, e, sokağa çıkma yasağı olsa bile bu, şurada bahçene çıksan
Senin arka tarafta da yerin var.
var. Evin arkası da var. Burada bahçene çıksan, otursan o bile yeter sana yani.
Tabii aynen öyle.
Yani.
Aynen öyle. O fındıkları falan kesmedin o şarkıda.
Yok, fındıkları kesmedim. Bizim e, Nalan'a kalsa, kıza kalsa hepsini kestirecek bana.
He. Fındıkları da mı?
Tabii tabii onları da diyor, kes baba diyor. Oralara meyveler dik falan dik. Onun aklına uyarsam bütün hepsini keseceğim zaten.
O zaman fındığı sevmiyor.
<laughs> Buranın bu halini görmedi. Buranın bu halini görürse bana fındıkları kestirmez yani.
Yok o... He.
Yani.
Yok ben dedim ki o kesilsin dediyse o kesin kesilecektir onlar da.
Yok arka, yok arka tarafa da bir sürü meyve dikmişim.
<laughs>
Arka tarafa da var var diktim.
Var mı orada da?
Diktim, hanım da dikti, ben de diktim yani.
He. Ne güzel.
En, en, işin aslını ararsan bu meyve işine ben pek böyle şeyim yani. Kulağım sağırdır bu konuda yani. Bütün hepsini hanımın planları bunlar. Hanım tasarlar eder, yapar, bulur kedirir, diker. Ben de seyrederim yani. Ama bakımını çok güzel yaparım bak.
En azından dikildikten sonra bakılıyor da.
Tabii tabii tabii.
Evet Sametçiğim bak bu da Alay abinin fındıklığı. Çok böyle mütevazi bir şekilde der ya işte ufak bir yer falan ama işte al gözünün aldığına fındıklık işte.
İşte kendi çapımızda şurada bir ufak bir bahçemiz var. İşte görüyorsunuz çocuklar. İşte marulumuz var. Marul var. Lahana, taze soğan. Bak şu aşağılara hep şey yaptım. Şuralara hep meyve diktim. Bak iki tane karayemiş diktim orada. Armut var.
Ne bak orada karayemiş var.
Armut var işte memleket dediğimiz işte e, Trabzon hurması var. Bak orada dikmişim. İncir diktim or orada incir var aşağıda.
Ya şimdi Alay abi sen şimdi İstanbul'da olmuş olsan
Ya bunların hiçbirini yapma şansın yok. Ha yaparsın.
hiçbirini yapma şansın yok. Bir de yani kafanı ya sen şu anda bir sıkıntın nedir? Ya bunun yaprağı niye böyle oldu? Bunu işte böcek mi saracak bilmem ne. Buradaki bütün sıkıntı bu. Yani başka bir şey yok ki.
Tabii tabii şimdi şu anda böcek bir sardı derken böcek var zaten. Bak bak lahana, lahana kurtu var.
Benim de benim şu ortada bir yer.
Bak hep lahanaları şey yapıyorlar bak.
Ortada bir tuğla.
Tırtıl gibi bir şey hep lahanaları yiyorlar.
Ha bir, bir tek şunu mondalaması malzemeyi de aldım yapılacak da.
Büyük oğlana yaptım.
Ya Ahmet'im şimdi burada ne var?
Bahçelerimiz daha buraya kadar geliyor. Ha, oraya kadar bahçe geliyor.
Burada en azından e, canın sıkılmıyor yani.
O bahçe.
Abi niye sıkılsın?
Ona verdim o aşağı kadar. O da geri verdi.
Yani muhakkak kendine bir
Yani
Ona verdim.
uğraş bulursun ya.
kalktığın zaman geliyorsun bahçeyle bir, bir şeyler bahçede uğraşıyorsun.
Gene bir şey yok. Gene yap. O evi ben yaptım ona.
İşte fındıklıkta gidip uğraşıyorsun.
Çift duvar. Su yandırmaz içine.
O, e, ne bileyim filiz al, fındıklığı temizle, bahçelerle uğraş.
Gördün mü? Süper de yer ya.
Onun için burada vakit geçiyor yani.
Ahmet.
Ya geçmez olur mu? Efendim abi.
O karşıki bina da benim.
Hangisi?
O tuğlalı oğlum.
Bak karşıda bir binada Sefer abinindir.
Tuğlası var tuğla.
Ha, ortada olan.
He he. Alayla konuşuyor. Ta oradan oraya gelir.
Şey, arazi aşağıya doğru iniyor.
He orası. Yol var orada, yolda cephe var.
Aşağıda yol mu var?
He yol var ama.
Benim neresi şimdi? Ben orayı kestiremedim şimdi.
Sen nereyi istiyorsun? Nereyi?
Şimdi tamam, burası Alay abinin. O senin de yani benim yeri ben göremedim.
Nereyi istiyorsun?
O nere, neresidir?
Sen nerede? Ha aşağıda.
Yo yo, çok aşağılara bırakmayın abi, kurban olayım.
Ona buralar hep bahçeleyeceklerse İstanbullar geldi oraları
<laughs>
Ya Ahmet'im sana da bir yer ayarlarız
bahçeleyecek.
E, ayarla.
buradan aşağılarda bir yerde.
Ya bilmiyorum artık yani.
Buna diyorum ki şuranın toprağını al at benim yere dümdüz meydanlık ya aşağı berde beden oraya iki tane ev rahat girer.
Biraz çok şey de kalır ama ya.
Buraya da girer. Yok ya yol geçiyor.
Ha.
Vadide hiç ev yok mu abi?
Duvar yapacağım, dümdüz beton açacağım, manzara oradan her şey gene altında.
Yok ama evde mi hiç orada?
Yok aşağıdayım.
Evet, buranın manzarası da çok güzel ya.
Çok güzel ha.